Merhaba arkadaşlar. Bugün size sitemizde bulunan slide bölgesinde Photoshop'ta resim düzenlemeyi göstereceğim. İlk öncelikle Photoshop'a gidiyoruz ve Photoshop'ta kırpma aracımızı seçiyoruz. Ondan sonra kırpma aracımızda resmin üzerinde kırpacağımız alanı seçtikten sonra Enter'a basıyoruz. Ve buradan görüntüden görüntü boyutuna bakarak resmimizin boyutunu ayarlayacağız. Buradan oranları korun tikini işaretliyoruz ilk önce. Buraya 960 yazıyoruz. Burada gördüğümüz 385 biraz yüksek olduğu için bizim resmimizin boyutu 340 olacak. Ondan sonra tekrar resmimizin üzerine gelerek alttan ve üstten tekrar bir kırpma işlemi yapıyoruz. Tekrar Enter'a basıyoruz. Tekrar görüntü boyutuna gelerek buradan oranlarını işaretleye tıklıyoruz. Oranları koru işaret tikine. Tekrar 960 yazıyoruz. 332 oldu. Bu bizim için sorun olmaz. 8 piksellik bir bozukluk. Tekrar oranları kaldır tikini kaldırarak 340 yazıyoruz aşağı tarafa ve tamam diyoruz. Şu anda resmimizi büyüttüğümüz zaman bir bozulma olmamıştır. İyi günler arkadaşlar.